At sürerek felsefe yapıyorum. At sürerken bir şeyler anlatıyorum. Bölüm 2. Umut üzerine konuşmak istiyorum. Herkesin umutsuzlukla boğuştuğu bu dönemde. Umut hakkında söylenecek birçok şey söylendi. Bunlardan en doğru ve haklı olduğunu düşündüğüm ise umutsuz olunmaması gerektiği. Çünkü umutsuz olmanın hem saçma olduğu hem de böyle bir durumun tarihte yer almadığı, tarihte her şeyin değişim ve dönüşüm içerisinde olduğunu düşünüyorum. Fakat bence akranlarımda da gözlemlediğim bazı şeyleri yaşam tecrübemiz yüzünden farklı yorumluyor olabiliriz. Biz annelerimizin, babalarımızın iyi meslek seç, iyi meslek edin, kurtulursun, iyi işte okulunu oku, dersini çalış, iyi bir hayat sahibi olursun tezinin ne kadar büyük sıçtığını hepimiz deneyim ediyoruz. Görüyoruz. Mühendis mezunların işsiz olduğunu falan. Yani geçmişte işçi olabilecek insanların. Sadece annelerimizin, babalarımızın ne kadar hayat anlamadıklarını ve ne kadar hayat okulu denilen şeyin işe yaramadığını da görüyoruz. Bu umutsuzluk atmosferinin en büyük mimarlarından biri AK Parti. Evet, Erdoğan. Fakat benim akranlarımda bu yanlış gördüğüm hem AK Parti'ye karşı hem Erdoğan'a karşı yapmamız gereken bir şey olduğunu ve bu akranlarımın bunu görmediğini görüyorum. Meseleden apolitik olarak, politika dışına çıkarak veya çok yanlış bir yerden çok duygusal bir politik zihinle kurtulabileceğimizi inanmaları çok yanlış.
I could go for something to eat now.
Bir saniye, bir şey anlatıyorum. Çok yanlış. Çünkü bu duygusallıkla, yani yanlış politik olmak ve apolitiklikle, yani kokain, uyuşturucu iç, yani yüksek oranda seks yap ve hani hedonist bir hayat yaşa ve kurtul ikileminin ikisinin de yanlış olduğunu, bir şeyleri istiyorsak bu ülkede işte refah içerisinde yaşamak falan gibi, bunları savaşarak almamız gerektiğini ve bunlar üzerine kafa yorarak, bunun nasıl olabileceği üzerine düşünerek olabileceğine inanıyorum. Burada felsefe denilen şeyin yersiz yurtsuz kalması var. Hayatta insanlarla kurduğumuz ilişkilerin iktisadi bilimlerin çerçevesinde olması çok saçma. Yani ekonomik ve iktisadi temeller çerçevesinde birbirimizle iletişim kuruyor olmamız ve bazı dinamiklerin aynı ekonomi bilimindeki gibi olması çok saçma. Yani para etmeyen her şey değersizdir dememiz çok saçma.
Ya kafamızı Bitcoin veya borsada kaldırmayan gençlerin oluyor olması çok saçma. Çünkü aslında değer eden şeyler onlar değil, yani değersiz görülen şeyler değerli, değerli görülen şeyler çok değersiz aslında. Çünkü biliyoruz ki o büyük firmaların ve büyük şirketlerin CEO'ları, ki şu anki CEO'lardan bahsetmiyorum. O şirketleri kuran insanlar, atıyorum işte çok severler liberaller bu isimleri, işte Elon Musk değil, Steve Jobs veya Zuckerberg falan gibi isimler. Bu insanların da aslında borsa kovalayarak, hisse senedi kovalayarak o büyük şirketleri kurmadıkları çok bariz. Çünkü böyle bir damardan, yani iktisadi temeller üzerinden kurulan herhangi bir sistem o kadar makrolaşamaz ve o kadar kapsamlı olamaz yani. Peki bu insanlar nasıl kurdular o firmaları? Ki bunu asla önermiyorum. Çünkü o dönemin işiydi. Bu dönemin şeyi başka. Bu dönem artık biz bir girişimiz, işte yeni bir girişim kurduk ve çok para kazanacağız, milyoner olacağız hikayeleri falan. Bunlar başka bir devrin başka meseleleriydi. Şu an yeni devrin meseleleri ne kadar milyoner olmamız falan değil ki zaten insanlar da o siteyi açarken veya
What a cheap old man.
onlara o girişimleri kurdukları zaman hedefleri milyon dolarlar kazanmak değildi. Yani Steve Jobs'ın iPhone'u kurduğu zaman elbet ki bir maddi bir şey olabilir arkasında ama muhtemelen yani ikinci, üçüncü planda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir Hindistan seyahati sırasında işte basitliğin güzel olabileceğiyle alakalı, basitlikten çok büyük nimetler doğabileceğiyle alakalı bir felsefe üzerine Apple kuruluyor. Bildiğimiz bu hikaye. Ya bir Hindistan seyahati sırasında yerel bir inanışın bakış açısından kurulan bir firmanın oturaklı bir yere oturduğu için, yani hayat içerisinde sağlam bir yere temellerini oluşturduğu için büyümesi çok doğal. Ama siz şimdi buradan bakıp da
I feel quite hungry.
yani sus yemeğini ye ya. Ne yemek yemek yemek. Yemek yok ya amına koyayım. Ya yedik neyse. Siz şimdi buradan bakıp da hikayeye ben de işte Apple kuracağım. Ben de işte milyoner olacağım. Ne yapacaksın o parayla? Ya mutlu olacağım. Bu kadar hayali içi boş bir şey olmaz. Prestij istiyorsanız, statü istiyorsanız toplum içerisindeki, bu da salakça bir şey. Bunu öyle alabileceğinize inanıyorsanız evet bunu öyle alabilirsiniz ama aldığınız şey hem geçici olur hem de zannettiğiniz kadar iyi değil.
Çünkü yani piyango çıkan insanları görüyorsunuz. Akrabaları götünden düşmüyor falan. Bir ton hikaye var. Paranız, çok paranız olduğunda alışa geldiğiniz yaşamdan bir anda çok farklı bir yaşama döneceksiniz ve bazı şeyleri sevmeyeceksiniz, istemeyeceksiniz yani. Ve bu kadar hayatınızın bir anda değişiyor olmasını kaldıramayacaksınız. Ya rockçıların falan intihar ettiğini biliyorsunuz değil mi? Yani metal ya rock yıldızlarının falan genç yaşlarında. Çünkü hayattan edinilebilecek tüm zevkleri edindikten sonra hedonizmin anlatısı çöker yani. Burada yapılabilecek en iyi şey hayatın anlamları üzerine gerçekten düşünmek yani. Ve bunu yapmıyoruz çünkü felsefe denilen şeyin bir para olarak değer üretmediği, para olarak herhangi bir karşılığı olmadığı için onu değersiz sayıyoruz. Bir şey nasıl, ne kadar para ederse o kadar değerli, ne kadar para etmezse o kadar değersiz demek değil. Bunu anlamıyoruz. Kafalar her zaman değer denilen şeyi para üzerinden okuyor. İktisat bilimi kafamızın içinde büyük oranda hakim. İktisat bilimi dışında düşünemiyoruz ve bu eleştirel iktisat değil. Ana akım liberal iktisat kavramlarıyla hayatı değerlendiriyoruz ve öyle alıyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umutla dolun, umutlu kalın ve savaşmayı teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar. Umutlu olun. Yani umut hala var. Ve son olarak savaşmayı da asla unutmayın. Hep savaşın.
When's the last time I ate something?
Belki önermesi bu olabilir. Bu amına koyduğumun Henry'sinin de karnı bir türlü, yani karnını doyuramadık yani. Aç, ne yapalım, ne yapayım, nereden bulayım ya? Allah'ın ovasında ben sana yemeği nereden bulayım amına koyayım ya? Geziyoruz işte, gidiyoruz. Bir şekilde bulacağız, bir şey yiyeceğiz. Yani bu kadar ağlamanın. Ha bak mesela burada bir tane bir şey var. Belki burada bir lahana mahana yok mu? Sıçtık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.